Serdar Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, sağ olun.
Nasılsınız?
Şükürler olsun abi, uğraşıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Cümlemize.
Cihat Bey, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim Dinamocu Serdar Usta olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, işletmenin ayrıcalıkları, bunlardan bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Serdar Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Serdar Altan kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Abim otuz yedi yaşındayım. bin dokuz yüz doksan dörtten beri bu işi yapıyorum. Yani çıraklığım zaman ilkokuldan sonra başladık.
Hı hı.
on yıldır Sultanbeyli Oto Sanayisi'ndeyim. Ee, asıl işimiz yıpranmış, artık kullanılmayacak ata durumdaki dinamoları yeniden revizyon edip ülke ekonomisine kazandırmak.
Evet. Evet. Şimdi verilen hizmetleri geçeceğiz ama Cihat Bey, biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
Abi kardeş olarak bir işletme e, yürütüyorsunuz. Siz ne kadar zamandır bu sektördesiniz?
Evet, doğru. Ee, ben de yirmi yaşındayım. altı senedir bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Ee, okul bittikten sonra buraya başladım.
Evet.
Çıraklık eğitimine gittim. Kalfalık belgemi aldım.
Hı hı.
Ustalık için de sınavlara gireceğim.
Evet.
Onu da aldıktan sonra usta belgesiyle devam edeceğim.
Usta belgesiyle yine abinizin yanında Serdar Bey'le birlikte burada abi kardeş yine bu hizmete devam edeceksiniz.
Evet. Evet.
Şimdi dinamo sektörü nasıl bir sektör? Biraz yapmış olduğunuz işler hakkında bilgi alabilir miyiz Serdar Bey?
Evet, e, dinamo ortalama bir seksen bin ile yüz bin kilometre ömrü vardır. Bu Avrupa'da e, sıfırla değiştiriliyor ama ülkemizde tabii ekonomik durumlar da malum.
Evet.
E, biz bunları tekrardan alıp revize ediyoruz. Ülke ekonomisi tekrar kazandırıyoruz.
Hı hı.
Yani bir e, sekiz yüz bin lira olan dinamoyu biz dört yüz beş yüz lira gibi maliyette sıfır gibi yeniden üretip piyasaya sunuyoruz.
Evet.
Kumlamasını, temizliğini yapıp piyasaya sunuyoruz.
Evet. Sadece otomotiv sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Sadece otomotiv ya otomotivken yani e, Sultanbeyli denize uzak olmasına rağmen denizden de geliyor. Tuzla tersanesinden geliyor, Pendik tersanesi geliyor, ara ara otur işlerde yapıyoruz.
O tekne motorlarına da yine aynı şekilde burada bir sarım yapılıyor.
Tekne motorlarını aynen sarımlar yapılıyor.
Bunun dışında beyaz eşyalarda mesela gelen taleplere öyle bir cevap veremiyorsunuz.
Yok. Yok yok. Ee, Eskişehir tren garından yaklaşık bir e, kırk tane kadar tren kolektörlerini sardık.
Hı hı.
Ee, yani ülkemizde artık bu imalat bitti.
Evet.
Bizim gibi küçük işletmeler kaldı. Onlarla idare ediyorlar onlar da. Biz de elimizden gelince yapıyoruz.
Evet. Yani sizin de belirttiğiniz gibi seksen bin yüz bin kilometre olan araçlarda bunların değişmesi gerekiyor. Siz de ülke ekonomisine katkıda bulunmak için ee, söküp yerinden çıkartmış olduğunuz dinamoları burada yeniden revize edip yeniden sarıp hem ülke ekonomisine katkıda bulunmuş oluyorsunuz hem de insanların bütçesine biraz da burada katkıda bulunmuş oluyorsunuz.
Aynen öyle. Evet. Evet. Aynen öyle.
Çünkü burada maliyetler ne kadar da olsa yarı yarıya düşmüş oluyor.
Evet, yarı yarıya düşüyor.
Sadece tekne ve otomotiv sektörüne de buradan hizmet verme şansınız var.
Yani bütün motorlu araçlar diyelim.
Evet, biz de sektöre ilgisi ve ihtiyacı olan herkesi Sultanbeyli Otosanayi Sitesi'nde bulunan Bobinci Serdar Usta'ya biz de buradan daveti bulunmuş olalım.
Ne mutlu.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.